Aslında en karmaşık dokusu, entegre bir iletişim ağı şeklinde vücuda dağılmış halde bulunuyor. E, tabii ki hücrelerden oluşuyor. Hücrelerin e, temel olarak sinir hücrelerine biz ne diyoruz? Nöron diyoruz. Zaten bunu Yusuf hocanız ayrıntılı anlatmıştır. Ben sadece kısa hatırlatacağım. Nöron dediğimiz şeyler e, sinir hücreleri, fonksiyonel hücreler yüz milyardan fazla var biliyorsunuz vücudumuzda, bin ile on bin arası bağlantı yapıyorlar. E, nöronların da kısımları var hatırlarsanız. Bir dendritleri var, bir perikaryon dediğimiz gövdeleri var, bir de aksonları var. Nöroglialara geldiğimizde bunlar da ne yapıyordu? Nöronları desteklik yapan hücrelerdi. E, işte merkez sinir sisteminde ne vardı? Astrositler, mikroglialar, oligodendrositler, ependim hücreleri vardı. Astrositler hatırlarsanız en büyük nöroglia hücreleri. E, bunları genelde böyle uzantılı, sitoplazmik uzantılı olarak görürsünüz. E, iki tane tipi vardı hatırlarsanız. Neydi biri? Protoplazmik dediğimiz e, substansiya grisea'da yani gri maddede bulunanı. E, bir de substansiya alba'da bulunan yani beyaz maddede bulunan fibröz çeşidi var. E, astrositlere baktığınızda nedir fonksiyonları? İşte e, depoladıkları glikojenden glikoz yaparlar. Dolayısıyla sinir dokusunun enerji metabolizmasına katkıda bulunurlar. E, başka kan beyin bariyerine katılırlar. Artı en önemli özelliklerinden biri de nedir? Gliozistir. Yani merkez sinir sisteminde bir hasar varsa çoğalırlar ve astrosit yaması dediğimiz, e, gliozis dediğimiz bir olay gerçekleşir. Yani bir skar dokusudur. Başka ne yapar? Glutamattan glutamin sentezler gibi gibi. Mikroglialara geldiğimizde mikroglialara ne diyebiliriz? En küçük nöroglial hücreler diyebiliriz. Virgül şeklindeler, dolayısıyla o yüzden mikroglia ismi veriliyor. Mononükleer fagositer sisteme aitler. Ne demek bu? Kemik iliğinden yani monositlerden köken alırlar diyoruz. E, dolayısıyla mononükleer fagositer sisteme aitse ne bekleriz biz bundan? Aslında bir fa- e, fagositoz yapan nedir? E, bir hücredir. Dolayısıyla sinir dokusundaki o hasarlanmış yapıları ortadan kaldırmaktan sorumlular aslında. Fagositozdan sorumlular. Aynı zamanda erişkinde de inflamasyonda ve onarımda görev aldıklarını söyleyebiliriz. E, hem substansiya alba'da hem de grisea'da varlar. Oligodendrosit neydi hatırlarsınız? Miyelin kılıf yapıyorlardı. Hem substansiya alba'da hem de grisea'da bulunuyorlar. Ependim hücrelerine gelirseniz, ependim hücreleri dediğimiz şey beyinde ventriküla spinalis'te de canalis centralis'in içini döşeyen silyalı alçak prizmatik hücreler olduğunu hatırlarsınız. Embriyonik olarak nöroepitelden köken aldığında söyleyebiliriz bu hücrelerin. Şimdi nöronlar uzantılarına göre ne yapıyorlar? E, tiplere ayrılıyorlar. İşte bunlar e, nedir? Multipolar nöronlar, e, ondan sonra bipolar nöronlar, Bir de pseudopolar e, polar nöronlar. Şimdi multipolar nöronlara baktığımızda bunlar neydi? Bir aksonları var. Perikaryonlarından çıkan da birden çok e, en az iki dendrite sahip nöronlar. Aslında vücudumuzda en fazla bulunan nöron tipi nedir? Multipolar nöronlardır. E, işte merkez sinir sisteminin, medulla spinalis'in anterior e, boynuzunun motor nöronları bu tipte nöronlar hatırlarsanız. İşte cerebrum korteksindeki piramidal, piramidal hücreler ve cerebellum'daki Purkinje hücreleri de multipolar tipteydi hatırlarsanız. Bipolar nöronlara geldiğinizde e, bir akson bir dendrit var. Ama nasıl oluyor bipolar nöronlarda? Perikaryonun karşılıklı kutuplarından çıkan bir aksonu ve bir dendriti var. İşte retinada, olfaktör bölgede, vestibüler ganglionda, e, başka kohlear ganglionda bunlar bulunuyorlar. Pseudounipolar nöronlara baktığımızda bunlar gövdeden çıkan tek bir uzantı var. Ama daha sonra ne oluyor? Bu T şeklinde ikiye ayrılıyor. Ee, kraniyal ve spinal sinirlerin duysal ganglionlarında da pseudounipolar e, nöronlar bulunuyorlar diyoruz. Şimdi merkez sinir sistemi deyince aklımıza ne gelecek? Cerebrum gelecek, e, cerebellum gelecek değil mi? Bir de medulla spinalis gelecek. Dolayısıyla bugün bunlardan bahsedeceğiz. Cerebrum'a geldiğimizde, yani beyne geldiğimizde substantia grisea dediğimiz bir gri maddesi var ki kendisi dışta yer alıyor. Substantia alba dediğimizde bir beyaz maddesi var. O da içte yer alıyor. Substantia grisea'ya baktığımızda altı tane tabaka var ama biz bu altı tabakayı pratik anlamda ayırt etmenizi istemiyoruz. Yine de isim olarak hatırlayalım. Moleküler tabaka, dış granüler, dış piramidal, iç granüler, iç piramidal, bir de multiform hücre tabakası vardı. Substantia alba'ya baktığımızda e, bu cerebrum yani beyinde ve cerebellum beyincikte içte yer alıyor. Medulla spinalis'te de tam tersi dışta yer alıyor. Substantia alba'da daha çok ne var? Miyelinli sinir lifleri var. Hücre gövdelerini, perikaryonlarını burada görmüyoruz. Ee, daha çok biz nerede görüyoruz? Gri maddede, substantia grisea'da görüyoruz. O zaman cerebrum dediğimizde substantia grisea dediğimiz şey en dışta bulunan tabakası, gri madde, boz madde ne derseniz. Ee, burada daha çok var. Nöronların gövdeleri var, perikaryonları var. Ee, onlara desteklik yapan nöroglialar var, kapillerleri görebilirsiniz. E, burada da miyelinsiz lifler çok sayıda olduğunu söyleyebiliriz. Az sayıda miyelinli lif var. Altı tabakaya ayrıldığını söylemiştik ama pratik anlamda zaten sormayacağız. E, piramidal nöronları göreceksiniz gençler. Cerebrumda, substantia grisea'da yani en dış tabakada ne görecekmişsiniz? Piramidal tipte nöronları göreceksiniz. Adı üstünde piramit şekilli, üçgen şekilli, değişiklik, değişik büyüklükte bulunuyorlar. En büyük olanlarına Betz hücreleri diyoruz.
Nükleuslarına bakacaksınız. Bakın şunlar bahsettiğimiz piramidal şekilli nöronlar. Piramidal nöron demeniz gerekiyor sınavda gençler. Üçgenimsi gördüğünüz gibi ne dedik? Hücrenin, e, nöronun gövdesini görebilirsiniz dedik. Şu çekirdeği, ortadaki de çekirdekçiği. Çekirdeğine bakarsanız ökromatik olduğunu görebilirsiniz. Granül endoplazmik retikulum ve Golgi kompleksi de iyi gelişmiştir. Beyaz maddeyi nerede göreceksiniz? Serebrumda içte göreceksiniz. E, ve burada ne bulunmayacak gençler? Nöronların gövdeleri yani perikaryonları, somaları bulunmayacak. Kim bulunacak? Nörogliaları göreceksiniz. Yine kapillerlerimiz var ama burada daha çok ne var? Miyelinli sinir lifleri var. Dolayısıyla miyelinli sinir lifleri olduğu için boyanırken boyayı daha çok alıyorlar. Ee, o yüzden biraz daha koyu renkli görünüyorlar ama biz buna beyaz madde ismini veriyoruz. Daha çok lifsi bir yapısı var. Cerebrum cerebellum da içte, medulla spinalis de dışta yer alıyor diyoruz. Nöroglialar var dedik, kapillerler var dedik ama hücre gövdesi, perikardiyon yani soma ve lenfatik kapillerleri içermiyor. Peki pratikte nasıl göreceksiniz? Sınavda ne, nasıl görebilirsiniz? Cerebrum yani beyni. Şimdi beyin özel bir boyama yapılmış Volke boyası, bu boyama sormayacağız. Ama neden rengi hematoksilin eozindeki gibi mor pembe değil diye sorarsanız farklı bir boyama. Şimdi şurada gördüğünüz gibi en dış tabakası ne olacak o zaman şurası? Şuradan tutun en dıştan içe doğru şu koyu bölgeye kadar nedir? Korteks dediğimiz kısım yani substansiya dediğimiz kısım. O zaman e, piramidal nöronları biz burada göreceğiz. Tabii ki nörogliaları da görebilirsiniz, kapillerleri de görebilirsiniz. Ama şu içeride böyle lifsi görünen daha koyu boyanmış kısım nedir? Substansiya alba'dır. Çünkü neden? Burada perikaryonlar yok. Nöroglialar artı ne var? Miyelinli sinir lifleri. Gördüğünüz gibi burası substansiya grisea yani boz madde korteks. Şu kısım bakın en dıştan içe doğru koyu boyanan alana doğru. Şu koyu balana boyanan lifsi alanda nedir? Substansiya alba yani meduladır. Şurası yine substansiya grisea. Tamam gençler, bu gördüğünüz alan tamamıyla substansiya grisea. Yakınlaşıyoruz biraz daha, ne göreceksiniz dedik? Nöronların gövdelerini yani piramidal nöronları göreceksiniz. Bakın üçgen üçgen yani piramit şekilli. Şu da bir piramidal nöron. Bu da bir piramidal nöron, bu da piramidal nöron, bu da piramidal nöron. O zaman sınavda size şu üçgen şekilli ökromatik çekirdeği ortasında yani e, koyu da bir çekirdekçiği bulunan e, yapılara bu hücrelerin adı nedir dersek sınavda ne diyeceksiniz? Piramidal nöron demenizi bekliyoruz. Bakın yakınlaştık. Üçgenimsi, ökromatik çekirdeği, şu ortadaki göz gibi olan da nedir? Nükleolusu yani çekirdekçi. Bakın ökromatik çekirdekçi burada çok güzel görünüyor. Şu da nükleolusu.
E, o zaman bunları sınavda sorarsak ne diyormuşuz? Piramidal nöron diyormuşuz. Ama arada çok sayıda küçük küçük hücreler var. Bakın burada da var, şurada da var, şurada da var. Çekirdekleri çok minik. Bunları da sorarsak sınavda ne demenizi bekliyoruz? Nöroglia, yani bu desteklik yapan nöronları glial hücreler demenizi istiyoruz. Serebrumda anlamadığımız bir şey var mı? Serebrum diye organı sorabiliriz. Substantia grisea'yı sorabiliriz. Substantia alba'yı sorabiliriz. Değil mi? Şu iç kısma da substantia alba demiştik, lifli kısım. Piramidal nöron sorabiliriz. E, nöroglia sorabiliriz. Anlamadığımız bir şey var mıdır? Varsa der, ders sonunda söylersiniz. Şimdi kime geldik? Cerebellum'a geldik. Yani beyinciye geldik değil mi? Cerebellum'a baktığımızda bu cerebrum'a benziyor, beyne benziyor. Ee, yine bunda da substantia grisea, yani gri madde dışta, şu gördüğünüz. E, zaten bu hayat ağacı diye adlandırılıyor biliyorsunuz. Çok girintili, çıkıntılı ve şu gördüğünüz tüm alan substantia nedir? Grisea'dır. Şu içte yer alan lifsi kısım yine nedir? Substantia alba'dır. Şimdi substantia grisea'ya bakalım, en dıştaki alana. E, bu cerebrumun aksine üç tane tabakadan oluşuyor. Neydi bu? En dıştaki substantia, şey stratum moleculare, moleküler tabaka. Şu gördüğünüz koyu mor renkli olan stratum gangliosum, burada Purkinje hücreleri var. Şu içte tekrar gördüğünüz alanda stratum granulosum. Pardon gençler, şu stratum moleculare küçük olunca yanlış söyledim, tekrar ediyorum. Şu gördüğünüz alan okla gösteriyorum. Şu stratum moleculare açık pembe renkli görünen, stratum gangliosum tek sıra halinde şu gördüğünüz büyük Purkinje hücrelerinin yer aldığı kısım stratum gangliosum. Şu mor mor çekirdekli boyanan, koyu koyu küçük küçük boyanan alanda stratum granulosum. Yorgunluktan biraz yanlış anlattık. Tekrar yakınlaşalım. Şu gördüğünüz gibi meninksler, beynin meninksleri var biliyorsunuz. Şu açık alan hemen en dıştaki moleküler tabaka. Şurada tek hücre halinde gördüğünüz Purkinje hücrelerin oluşturduğu, yakınlaşacağız, stratum gangliosum. Şu nokta nokta mor çekirdeklerini gördüğünüzde stratum granulosum ya da granüler tabaka olarak adlandırılıyor. Şu içte pembe renkli gördüğünüz lifimsi kısımda nedir? Beyaz madde, yani substantia alba. Yakınlaşalım. Bu yine meninksimiz. Şu arada kan damarlarını, kapillerleri görebilirsiniz. En dış tabaka ne dedik? Açık renkli pembe boyanan nedir? Stratum moleculare, moleküler tabakada diyebilirsiniz sınavda. Bunun cerebellum olduğunu bilin lütfen. Şu hücrelerin adı nedir diye sorarsak, bakın vücudumuzun en büyük hücrelerinden biri, en büyüğü değil. Armutsu hücreler olarak adlandırılıyor. Bunlara ne diyoruz biz? Purkinje hücresi. O zaman Purkinje hücresi, bu hücrenin adı nedir dersek ne demenizi bekliyoruz? Purkinje hücresi. Purkinje hücrelerini tek tek işaretleyip bu hücrelerin oluşturduğu tabakanın adı nedir dersek ne demenizi bekliyoruz? Stratum gangliosum demenizi bekliyoruz. Şu içeride gördüğünüz küçük küçük mor mor çekirdekleri görünen tabakada Granülü granülü görünen tabakada nedir? Stratum granulosum yani granüler tabaka diyoruz. Bu üçüne birlikte ne diyoruz biz? Substantia grisea ismini veriyoruz. Yakınlaştık. Şu gördüğünüz gibi moleküler tabaka. Burada basket hücrelerini görebilirsiniz değil mi? Cerebellumun gri maddesinde moleküler tabakada basket hücreleri var. Ee, bu hücreleri de sorarsak basket hücresi demenizi istiyoruz. Şu nedir? Purkinje hücresi armutsu gördüğünüz gibi. Çekirdeği ve çekirdekçi görülüyor. Bu da Purkinje hücresi. Bu Purkinje hücrelerin oluşturduğu tabakanın adı ne dersek stratum gangliosum diyeceğiz. Hemen onun altında küçük küçük koyu mor çekirdeklerini gördüğünüz tabakada stratum granulosum ya da granulare yani granüler tabaka. Bu üçünü birlikte biz ne diyormuşuz? Gri madde yani substantia grisea diyoruz. Gördüğünüz gibi şu pembe açık alan moleküler tabaka, stratum moleculare. Az sayıda burada perikardiyon var. Az önce neyi gösterdik? Basket hücresini gösterdik. E, çok sayıda da miyelinsiz sinir lifleri var. En dış tabaka diyoruz. Stratum gangliosum dediğimiz şurası moleküler tabaka. Gördüğünüz gibi burada ne var? Purkinje hücreleri var. Purkinje hücrelerinin dendritlerini görebiliyorsunuz. Dendritleri moleküler tabakaya doğru. Ee, o zaman bu hücreleri sorarsak Purkinje hücresi diyoruz. Purkinje hücrelerini işaretleyip bu hücrelerin oluşturduğu tabaka nedir dersek stratum gangliosum diyoruz. E, Purkinje hücreleri tek sıra halinde burada diziliyorlar demiştik. Bunlar iri armutsu hücreler. Dendritleri ne yapıyor? Moleküler tabaka içine, aksonları da granüler tabaka içerisine uzanıyor. Granüler tabaka gördüğünüz gibi nokta nokta mor mor görünüyorlar. Ee, hemen iç tarafında substantia alba, white matter dediği beyaz madde var. Ee, o zaman substantia grisea'nın en iç tabakası granüler tabaka diyoruz. Substantia albasında da cerebellum'da da neydi orada? Şu, şuydu. Granüler tabakanın hemen altını içte. Şöyle gördüğünüz gibi görünen beyaz maddeydi. Bu da çok sayıda miyelinli sinir lifleri ve nöroglial hücreleri içeriyor. Peki pratikte nasıl göstereceğiz size cerebellumu? Bu şekilde göreceksiniz gençler. Çok e, en küçük büyütmede bu kadar görünüyor. Şu gördüğünüz bakın şu en dıştaki tabaka bir moleküler tabaka. Şu Purkinje hücrelerini seçebiliyorum. İki gangliona, e, gang, stratum gangliosum. Şu gördüğünüz gibi de mor mor nokta nokta görünen, çekirdekleri görünen de nedir? Granüler tabaka ya da stratum granula, granulosum olarak adlandırabiliyoruz. O zaman bu tabaka, şu tabaka ve de şu tabaka. Yani buradan tutun şu tabakaya kadar ne diyeceğiz? Biz gri madde diyeceğiz. Neyin? Cerebellumun gri maddesi olarak adlandıracağız. Şu içte gördüğünüz hemen moleküler tabakanın altındaki gördüğünüz daha lifsi yapıda nedir? Beyaz madde, substantia alba olarak adlandırıyoruz. Anlaştık mı gençler? Sorusu olan var mıdır?
Yok diye düşünüyorum. Devam edelim. Gördüğünüz gibi bir, iki ve üç tabaka. Bu üç tabaka substantia grisea. Şu içte gördüğünüz lifsi tabakada substantia alba. Şimdi tabakalara yakından bakalım. Bu moleküler tabakamız. Şu gördüğünüz Purkinje hücreleri. Purkinje hücrelerinin oluşturduğu tabaka stratum gangliosum. İçteki nokta nokta mor mor çekirdekleri görünen de stratum granulosum yani granüler tabaka olarak adlandırıyoruz. Yakınlaştık. Moleküler tabaka, Purkinje hücreleri ve granüler tabaka. <laughs> Çok pardon gençler. Şimdi gençler, e, cerebellum'a baktığımızda ne dedik? Önce hala şeydeyiz. E, ne denir ona? Hala substantia grisea'dayız, değil mi? Dolayısıyla üç tabakadan bahsettik dedik. Moleküler tabaka var, Purkinje tabakası var. Bir de moleküler şey granüler tabakamız var dedik. Granüler tabakada şöyle açık alanlar göreceksiniz. Bakın burada gördüğünüz gibi. Bunun cerebellum olduğunu tanıdınız. Buranın granüler tabaka olduğunu tanıdınız. Buradaki açık alanlara ne diyecekmişiz? Cerebellar glomeruli ya da glomerulus adını vereceğiz, değil mi? Devam edelim. Dışta moleküler tabaka, Purkinje hücreleri yani ganglioner tabaka, granüler tabaka. Yine burada da granüler tabaka var. Şu içeride gördüğünüz nedir? Beyaz madde substantia alba olarak sınavda cevap vermenizi bekliyoruz. Şimdi cerebellumu o hematoksilen eozin boyalı. Bu da e, gümüşleme yapılmış bir şekli. Gördüğünüz gibi ne dedik? Ağaca benzeyen bir yapısı var. E, burada gördüğünüz gibi şu moleküler tabaka, bu ganglioner tabaka, bu da granüler tabaka. O zaman burası üçü birlikte substantia grisea'dır. Şu içeride lifsi gördüğünüzde substantia alba'dır. Moleküler tabaka, ganglioner tabaka, granüler tabaka. Üçü birlikte substantia grisea. İçteki de substantia alba. Yakınlaştık, yakınlaştık. Gördüğünüz gibi şurası moleküler tabaka. <clears throat> Şu hücrelerin adı nedir? Purkinje. Bakın burada gümüşlemede Purkinje hücreleri ne kadar güzel görünüyor. Armut şekilde dendritleri moleküler tabakaya doğru. Çekirdekleri, çekirdekçikleri seçilebiliyor. O zaman bu hücreler nedir dersek Purkinje hücresi. Bu hücrelerin oluşturduğu tabakanın adı nedir dersek ganglioner tabaka ismini vermemiz gerekiyor. Şu tabakanın adı nedir? Granüler tabaka. Üçüne birlikte ne diyeceğiz? Substantia grisea ismini vereceğiz. Anlamadığımız bir şey var mıdır?
Gençler, anlamadığınız bir şey varsa sorun. Şimdi kime geldik? Medulla spinalis'e geldik. Medulla spinalis dediğimiz e, organda tersiydi değil mi? Substantia grisea cerebrum ve cerebellum'da en dıştayken substantia grisea medulla spinalis de en içte yer alıyor değil mi? Kelebek şeklindeydi hatta ya da H harfi şeklinde. Substantia alba dediğimiz beyaz maddesi de dışta yer alıyordu, tam tersine. Şimdi burada baktığımızda glial hücreler işte substantia alba'da daha çok fibröz astrositler var. Grisea'da daha çok protoplazmik astrositler var ama diğer gördüğümüz yine e, glial hücreler de var. Burada medulla spinalis'in ortasından geçen bir kanal var demiştik. Tam ortasında, merkezinde olduğu için merkez ne demek? Center demek. E, yani canalis centralis var. Canalis centralis'in etrafını, içini döşeyen, astarlayan hücreler de kimdir? Ependim hücreleri değil mi? Bunlar silyalı, alçak prizmatik hücreler. Medulla spinalis'te ne göreceğiz? Multipolar motor nöronları göreceğiz. Bir de Nissl cisimciklerini göreceğiz. Pratik anlamda, teorik anlamda zaten Yusuf Hoca'dan dinlemişsinizdir. E, dersinizde çalışacaksınızdır pratik sınav öncesi. Şimdi pratikte medulla spinalis'i nasıl göreceksiniz? Bu şekilde göreceksiniz. Ne dedik? Substantia grisea burada tam tersi içte. Şu gördüğünüz kelebek şekilli arkadaş nedir? Substantia grisea yani gri madde. Şu koyu renkli boyanmış ne dedik? E, miyelinsiz, miyelinli sinir liflerinden dolayı boyayı çok alıp ve koyu boyanıyor demiştik. Bu da substantia alba olarak adlandırılıyor. Anatomide görmüşsünüzdür. Buradaki anterior median fissür. Onun tam karşısında yüz seksen derece karşısındaki de nedir? Posterior median sulcus. Gördüğünüz gibi burası nedir? H şeklinde substantia grisea. En dıştaki de substantia alba diyoruz. Biraz daha yakınlaştık bu substantia grisea. Bu da substantia alba. Şu nedir? Canalis centralis. <clears throat> Şimdi bu gördüğünüz ventral boynuzlar yani columna anterior. Şu gördüğünüz ikisi de alttaki dorsal boynuzlar columna posterior. Nasıl ayırt edeceksiniz sınavda? Ben şimdi şurada baktığımda multipolar motor nöronları görüyorum. Dolayısıyla multipolar motor nöronları görüyorsam bunun columna anterior olduğunu yani ventral boynuz olduğunu buradan sınavda anlayabilirsiniz. Bu da canalis centralis'imiz şu hücrelerde ependim hücreleri. Tamam mı gençler? Bunu yuvarlak içine alıp bu yapının adı nedir dersek canal centralis, hücreleri işaretleyip bu hücrelerin adı nedir dersek ependim hücreleri. Gördüğünüz gibi ventral boynuz nereden tanıdım? Multipolar motor nöronlardan. Bunun karşısındaki de dorsal boynuz. Bu e, kanal centralis'im hücrelerim de ependim hücreleri. Gördüğünüz gibi bunlar nedir? Ventral boynuzda ne vardı? Bakın.
Multipolar motor nöronlarım var. Sınavda sorarsak bunun medulla spinalis olduğunu tanıyıp, buranın substantia grisea olduğunu anlayıp, bunun ventral boynuz olduğunu e, hatırlayıp, bunların da multipolar motor nöron olduklarını bilmenizi isteyeceğiz. Biraz daha yakınlaştık bakın multipolar motor nöronlara. Gördünüz mü? Bunlar multipolar motor nöronlarımızın özellikle neyi? Perikaryonları, hücre gövdeleri. Biraz daha yakınlaştık. Ne görüyorsunuz? Bu bir nedir? Multipolar motor nöron. Yani e, gövdesini görüyoruz ama direkt biz buna multipolar motor nöron diyoruz. Çekirdeği var gördüğünüz gibi, nükleusu, bir de içinde nükleolusu var. Ama sitoplazmasına ne dikkatinizi çekiyor? Nisil cisimcikleri. O zaman sınavda demek ki size biz ne sorabiliriz bir de? Nisil cisimciklerini sorabiliriz, değil mi? Nisil cisimcikleri şöyle küçük küçük koyu koyu mor mor sitoplazmada yer alan yapılar nisil cisimcikleri. Normalde neydi bunlar aslında? Granüle endoplazmik retikulum artı serbest e, polizomlar yani poliribozomlar neyi oluşturuyordu? Nisil cisimciklerini. Bunlar gördüğünüz gibi bazofilik boyanıyorlar. O zaman sınavda bunu sorabiliriz. Multipolar motor nöron. Bu nükleosu, bu nükleolusu. Eğer şu içinde sitoplazmasının içinde küçük küçük bazofilik maddeleri soruyorsak buna da ne diyeceksiniz? Nisil cisimcikleri. Bu nedir? Bir multipolar motor nöron, multipolar motor nöron içine nisilleri görebiliyorum. Ama aralarda küçük küçük hücreler var bakın. Çekirdeklerini daha çok seçebildiğiniz. Şurada, şurada. Bunlar da nedir? Glial hücreler yani nöroglialar. Biraz daha yakınlaştık multipolar motor nörona. Çekirdeği, nükleusu ve de nükleolus çekirdekçiği. Şu sitoplazmasında gördükleriniz nedir? Nisil cisimcikleri. Şu hücreler nedir gençler? Bunlar da nöroglialar. Ortasından ne geçiyor dedik? Kanal centralis, yakınlaşıyoruz. Böyle dediğim gibi yuvarlak için alıp sorarsak kanal centralis diyeceksiniz. Ama bakın burada prizmatik, daha çok alçak prizmatik hücreler var. Çekirdekleri de buna uyum sağlamış gibi gördüğünüz gibi. Biraz daha yakınlaşırsak lümene doğru silyaların olduğunu görebiliriz. Bu hücreleri sorarsak da ne diyeceğiz? Ependim hücreleri diyeceğiz. Bakın yakınlaştık. Çekirdeklerini uzamış şekilde görebiliyorsunuz. Bu hücreleri de ne diyeceğiz biz? Ependim hücreleri ismini vereceğiz. Şu minik hücrelerde nedir? Nöroglialar. Bakın bunlar ependim hücrelerinin çekirdekleri. Bir de ne dedik? Dorsal boynuz var. Dorsal boynuzda bakın böyle boyuna lifsi yapılar var. Nedir bunlar? Aferent nöron aksonları. Dorsal boynuza biraz daha yakınlaştık. Tabii ki burada da yine ne görebilirsiniz dorsal boynuzda da? Glial hücreleri görebilirsiniz. Ne dedik? Şurada böyle ipliksi yapılar var, lifimsi. E, bunlar zaten nedir? Sinir lifleri nedir? Aferent nöronun sinir lifleri yani aksonları olarak adlandırıyoruz. Tamam gençler.
Substantia alba'ya geldiğimizde, şimdi bu grisea'ydı, kelebek şeklinde olan, en dıştaki substantia alba yani beyaz madde. Beyaz madde biraz daha koyu boyanıyor demiştik. Şu gördükleriniz nedir? Şöyle yuvarlak içerisine aldığımız miyelinli aksonlar diyoruz. Enine kesitleri. Gördüğünüz gibi çok sayıda ne var? Miyelinli aksonlarımız var. Şunlar akson, bunlar miyelin gençler. Gördüğünüz gibi bunlar uzamına kesitleri aksonların, şunlar enine kesitleri. Bunlar miyelinli aksonlar. Şu ortada gördüğünüz kalem gibi düşünün. Kalemin kömürü nedir? Akson. Etrafındaki erimiş olan, boş gibi görünen nedir? Miyelin. Bu akson, içerideki bu boş gibi görünen erimiş çünkü alkol serilerinde. Bu da miyelin. Bunun tamamını çevirirsem de bu bir miyelinli akson. Anlaştık mı gençler? Sorusu olan var mıdır merkezi sinir sistemi ile ilgili?